En büyük pişmanlığın yaşanacağı yer o. Emin olun şu an mezarlıklar ah bir an sizin yanınıza gelsem de Allah deyip geri dönsem diyenlerle dolu. Ömrünüzü boşa tüketmeyin. Bugün bir yazı da paylaştım ben Ebu Leys Semerkandi Hazretlerinden. Ölüler diyor sağlara dirilere şaşarmış. Nasıl ömrün, ömürlerini böyle vakitlerini boşa harcarlarmış diye. Çünkü oraya girince, oraya girince artık telafisi yok zaman kaybımızın. Şimdi var. Hayattayız, ayaktayız. Yaşlı da olsak, ihtiyar da olsak, düşkün de olsak ruhumuz bedenimizde. Açığı kapatma ihtimalimiz var ama kabirde yok. Pişmanlık yeri orası. Pişmanlık yeri orası. Yok, telafisi yok. Şimdi aranızda yok mu? Keşke gençlikte, keşke şeytan lafıdır da, keşke Kur'an okumayı gençliğimde öğrenseydim diyen abilerimiz yok mu? Amcalarımız, dedelerimiz yok mu Kur'an okumayı bilmiyorsa? Keşke tecvid de öğrenseydim. Hatta keşke hafız olsaydım. Hadi dön geri de hallet göreyim şimdi. Bak geri dönemiyorsun, gördün mü? Geri dönemiyorsun, gördün mü? Şu dünyada bile geri dönülmeyecek pişmanlıklarımız var. Oraya gireceğiz. Bunu unutmayın. Ölüm hepimizin başında.